Ve Ocak ayında yeni asgari ücret on beş bin lirayı geçecek mi? Çalışanlar işte bu sorunun yanıtını merak ederken Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'dan da önemli ipuçları geldi. Hedef çalışanımızı enflasyona ezdirmemek diyen Bakan Işıkhan, rakamın işçi işveren temsilcileriyle tam bir uzlaşı içinde belirleneceğini vurguladı.
Yine hedefimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın sıklıkla vurguladığı gibi çalışanlarımızı enflasyona ezdirmemek olacaktır.
Asgari ücret bence en az on beş bin olması gerekiyor. En az.
Milyonlar yeni asgari ücret için merakla Ocak ayını beklerken açıklama Çalışma Bakanı'ndan geldi. beş yıl aradan sonra sendika temsilcileriyle Üçlü Danışma Kurulu'nda buluşan Işıkhan, enflasyonun üzerinde bir zamma işaret etti.
Hedefimiz inşallah Aralık ayında iki bin yirmi dört yılına ilişkin asgari ücret tutarını da Temmuz ayı asgari ücretinin belirlenmesi sürecinde olduğu gibi tam bir uzlaşıyla belirlemek olacaktır.
iki bin yirmi dört için hedeflenen enflasyon yüzde otuz üç, iki bin yirmi üçün ikinci yarısı için beklenense yüzde otuz sekiz. İşte asgari ücret zammında bu iki verinin ortasının bulunması bekleniyor.
Yani yirmi bin ama piyasa böyle kalmalı yine. Yani yükselmemesi lazım.
on sekiz ile yirmi bin arası olmalı. Fazla beklentimiz yok yani.
Ha, bence en fazla on üç buçuk. Beklentim mi? on sekiz.
Bu da yüzde otuz beş zamla asgari ücretin on beş bin dört yüz lira olması anlamına geliyor.